Bursa Süper Lig gecenin maçı Green Boys ile Rainbow karşı karşıya gelecek. Maç önü görüşlerinizi alabilir miyiz? Kaan, senden başlayalım kardeş.
Abi öncelikle sakatlıksız bir maç olsun. Dostluk kazansın. Abilerle ilk defa karşılaşacağız. Umarım centilmence güzel bir maç geçer.
İnşallah ben de rakibime katılıyorum. Dostluk kazansın, kazasız belasız, sakatlıksız maç dileğiyle.
Başarılar her iki takıma da.
Eyvallah abi, sağ ol.
Sakin biraz daha.
Ayağında aç aç. Tamam güzel, bir tane kötürüm videosu çıktı.
Bravo Serkan abi. Devam öyle.
Haydi beyler, çok iyi defans boş kalmasın haydi. Hey! Kaldırma. Tek kişi, tek kişi abi, tek. Bravo. Hadi be. Ayakta dur lan.
Bravo.
Abi.
Haydi be, haydi be, haydi.
Burak, ayaklarının arabada kaldıysa getireyim. Sağ arka Musti. Ozan, onu sen uyaracağım bak.
Sol arka değil. Adama göre sağ.
Sağ, tamam ya, bana göre sağ arka.
Ben onu söyleyeyim, adama göre. Adam senin içinden geçiyor. Bana ne sağ? Gördün zaten. Adama göre sol. Bana ne
Ya erkek senin gibi dört mü? Yavşak, dün verdiğin infolarla şekil yapıyordun ama. Dün CS'de o kadar info aldın, hepsini çatır çatır
Ama bak sana bir şey diyeyim mi? Dün harbi ben anlamadım ama harbi çok iyiydi. Dün çok sağlamdı.
Çok iyiydin aga.
Bir hasta olduğumda böyle oynadım biliyor musun? Ciddi oynadım. Ama kötü maç anlamadım. Oğlum tek tek geldiklerinde sıkıntı yok. Arada oluyor da adamın anlaması yok.
Yani öyle bir tane de var zaten. Yani tek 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 değil ama iyiydi. Beraber kaldık.
Oldu.
Şimdi ama şöyle, ben sana o infoyu verirken ama kör info veriyorum. Yok. Sağ. Şeyde.
Miraç'ta oynuyor. Adam mid'den konektörden çıkıyor.
Mit. Lan mit ama orası değil mi?
Evet.
Şey,
Yaptık da. Mesela konektör oynuyor. Yine adam konektörden çıkıyor. Sen beni koyduğun zaman benim arkamdan çıkıyor. Yön benim ama.
Vur abi, vur vur.
Yani
Hı hı.
onun önü geliyor.
İnşallah o ses vardır.
Bravo bravo. Hadi bey.
Bazı infoları şey veriyorum. Televizyon ya. Ya onların ekranını görüyorum ama pozisyon değiştirme ihtimali var. Ben de o yüzden kafa karıştırmamak için mesela şeyden çıktığın zaman, short'tan side'a çıktığın zaman diyorum ki hani sağda araba tarafında.
Reklam. Reklam. Oğlum reklam çok uzakta yani.
Var mı başka top?
Yok.
Vereceğim mi?
Ben şey yapıyorum kafamda. Bilerek
Bravo.
Top iyi değil ha. Beraber abi.
Ne yapıyorsun sen?
Yerinde baskı. Yormadan doğru yerinde. Gereksiz yorma. Burak sende.
Ters be, ters be. Vur be. Olsun olsun, bravo Volkan. Olsun, devam devam.
Götürüm.
Olsun, bravo Volkan. Daha iyi, haydi. Bravo Oktay abi, olsun.
Ya normalde 10 lira tamam mı? 5'ini 10 lira vereceğim, 3'ünü de size vereceğim. Tamam mı? Bak buraya bak. 8 liraya yapacağım. Tamam. Ya alsana. Tamam, ilk 5'ini ben vereceğim, 3'ünü onlar verecek. Tamam. Güzel.
Bravo Oktay abi.
Oktay. Çaprazdan vurmak çok
Daha önceden oynadın mı?
Çıkar kalem de bak.
Yap yap yap. Geldim. Gel. Kanka geliyor ona göre. Gel abi gel. Bravo tekrar. Bir daha. Bravo. Çık. Hey.
Kale.
Çık çık daha gel. Çık. Burak geri. Güzel fake. Çok gerime kaldı bana mı?
Çıkmadı çıkmadı. Devam devam. Gel Mert'i gör.
Çıkar abi çıkar. Çizgi tek.
Bas bas bas. Bravo.
Bekliyoruz be. Gol oldu çok net, bekliyoruz burada.
Dışarıdan müdahale etme. Ben geçen müdahale ettim. Dışarıdan kimse müdahale etmiyor.
Ters var, ters var.
Ver Burak abine git, ver Burak abine git.
Burak.
Kaçırma, kaçırma onu sakın.
Ne sikeyim direkt gibi be. Kanka var diye
Sağ şimdi küfür ederken göndermiyor.
Hadi Mert be.
Bir daha geldim.
Yapıyor ama. Bak komik duruyor ama yapıyor.
Oğlum olmadı Kaan. Hadi beyler toparlanmıyoruz hey.
Hadi be.
Tamam orada. Rahatsın. Şimdi sağın. Göster sağın. Varım. Ben gittim ben. Bırak. Şimdi. Çok iyisin. Çok iyi be, çok iyi be.
Kale süper kale. Ver, ver, Mert'i, Mert'e, Mert'e. Bekle be.
Mer girsene içeri Mer. Hadi. Ne? Gir Murat. Murat. Golümü çektin mi? Abi. Bana bak, Kinoma var orada birader. Kinoma ile gitsene bana. Ha? Allah belanı versin. Üstüme aldığım ırka var. Onu Kinoma'nın ne olduğunu bilmiyorum.
Toptan geldi.
Ay ayağını be! 7 oldu. Ama Japon kıyafeti. Oğlum ben her şeklini takip ediyorum. Bu ara bayağı oldu. Hele onların şeyleri var ya. Daha böyle yazlık yerlerde giyilebilecekleri var. Bir daha üstüne hiç tişört mişört almıyorsun. Direkt onu alıyorsun çıkıyorsun. Bir tane duruyor.
Çok iyi.
Ne? Ayaksız o. Bak sen sahanın içinde gene sigara içiyorsun ha. Kameraman. Uzun saçlı. Hadi lan. Ay ayağını. Aa bak o Kinamo işte aga.
Değil mi reis?
Ben kimlerle aynı takımdayım?
Tamam. Tamam hadi. Hadi Murat yap. Murat dışa bak.
Murat
Sakin.
Doğru kaybı var. Biraz formunu toplasın.
Hadi oğlum.
Dur oğlum dur. Ayağıma.
O bayağı o sakatlık makatlık falan hiç oynamadı o Kamil. İyi form.
Bak.
Mustafa koş Mustafa!
Başla başla. Burak çık.
Gibi oynar.
Oktay. Bebeğim biraz kaleyi tutturur musun zahmet olmazsa?
3-3 mü? 3-3 mü? Bir tane atamayız ya.
Öyle bunu gol dediniz. Öyle gitti.
Öyle gidiyor. Gel gel.
Şefkat hadi hadi Şefkat.
Şey gidemiyor çünkü çocuk gidemiyor. Hayır gitmeye çalışıyor gidemiyor. Top ona vermesi lazım. Top onun ayağında gitmeye çalışıyor gidemiyor. Hocam yapma kurban olayım be ya.
Hoca nereden buldunuz ya? Hadi oğlum ya! Beyler biraz yapma ya Allah aşkına ya.
Evet, faul pozisyonunda orada faul vermesi lazım ona. Hadi ona eyvallah da o adamı da itiyor aşağı. Oğlum,
Yanlışlıkla bütün atakları kesti.
Beyler haydi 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 bak bir tane haydi.
Ama şu an kötü ama.
Ve son 5.
Biz de kötüyüz.
Top iste yardıma git top iste.
Pardon yerden ya.
Son 5, son 5.
Kaç dakika?
Hayır, golü güzel de bana kalkmam oğlum yanlış yapmışım.
Çıkartma.
Dedim işte ondan yapmayın. Golü bozar.
Hiçbir şey yok onu be ya. Ya hocam. Barajı o kadar çok ayarladık ki.
Çık çık. Evet Murat yaparsın. Yaparsın. Bravo.
Aferin Murat.
Hadi Serkan.
Serkan daha dikkat Serkan daha dikkat haydi. Git Murat git Murat git. Git yanına. Haydi.
Çok iyi top. Vurdurma. Arkadaşlar.
Solla yapamaz o.
Bas bas.
Bak Burak yapar. Oktay'ın sağına da, Oktay da yapar.
Bravo. Oyna oyna. Git.
Geldi.
Murat, Murat kaldır topu. Bas Murat geri, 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 geri. Hadi Murat, hadi Murat. Bir tane. Güzel dön artık.
Bak elle müdahale var direkt.
Yardıma git.
Evet, avantaj, avantaj.
Ben mi gideyim yardıma? Hadi Mert abi.
Hadi Mert.
Var ya.
Herkes ben değil ha. Ben uyanık oldum da bana vurdular ya.
Hadi benim telefon sende mi?
Hayır.
Kanka sendeyse ver. Bravo.
Lan bende değil, manyak mısın? Bana telefon bırakmadın ya. Geldi. Soyunma odasına gitti oğlum çocuk, soyunma odasına gitmişti.
Nasıl pas olmuş? Haydi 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 haydi.
Son 3.
Hadi beyler atın bitirelim hadi. Burak. Şimdi. Ben de. Sal aşağı yuvarlak. Hadi be abi. Hocam. Hadi be abi.
Top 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 top.
Top şimdi. Şut. Beyler arka boş.
Korner.
Sana bu niye olmuyor abi ya?
Beyler adam çok rahat hadi.
Devam diyorum, top gelmiyor ne?
Ben ne bileyim oğlum, o benlik bir şey değil. Bu sistemle alakalı. Oktay yorulduysan girelim.
Yerine bir şey biliyor musun?
Vur! Gol! Ya yapacağım işi sikeyim ya.
Ya sen indirsen ne biliyor musun? 4-3 değil mi?
Bravo. Sık.
Bir daha.
Sık sık. Sık şimdi. Çıkarma. Çıkarma.
Sık.
Adam var.
Mert abi geldi, Mert abi geldi.
Geldi geldi arkanda.
Oktay yorulan varsa al koçum bak çok iyi.
Yavaş yavaş acele etme, acele etme, acele etme. Sakin sakin. Sakin. Sakin sakin. Sakin.
Bravo abi. Bravo. Korner hocam.
Korner. Beyler sakin sakin.
Muhammed içeri geç, Muhammed.
Abi içeri içeri.
Karıştır karıştır. Vur vur. Boş boş.
Oktay topa dön.
Beyler geri bomboş. Dön geri. Gel. Atma atma. Burak git, Burak git git. Sağa doğru sağa.
Gitmesi gerekiyor kanka buran. Direkt şey yapamaz. Veremez.
Hadi Murat, hadi Murat.
Üstüne çık.
Volkan top istedi. Volkan topa gel.
Çık üstüne çık.
Murat, Murat, bağır biraz Murat. Ah, korner hocam, korner.
Volkan çok topa gidiyor.
Murat, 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 Murat. Sık. Murat bir tane sıksa atacak.
Çık. Bak arkanda arkanda arkanda. Bravo.
Aferin Mahmut. Abi çabuk al topu, abi çabuk al.
Evet bak bak burada.
Sağ açtı bak.
Bravo.
Mahmut abi.
Sakin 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 bas şu topa. Bizde kalsın. Sakin. Süper. Bas topa, bas topa. Sakin.
Orada kafaya kaldırdı, ayağa kaldırdı. Kafaya kadar ayağa kaldırdı şimdi mesela. Gol yok mu?
Oy hocam el hocam. Hocam el ya. Zaten taban giriyor. Abi niye telaş ediyoruz abi ya? Daha var 5 dakika var ya.
Geri zekalı kimse top almaya gelmiyor. Adam ne yapsın? Ana her şeye saçma saçma yorum yapmayın oğlum ya.
Ya abi kaleci sakin olacak ya. Topu almaya gelmiyorsun.
Bak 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 bak.
Beklesin abi.
Ya Ferhat.
Adam gelsin de geriye.
Sığır amına koyayım. Adam 5 dakika.
Başka bir şey yaptığımız yok ya.
Ferhat mal mısın? Adam 5 dakika var. Kimse gelmiyorsa ne yapsın kaleci?
Allah Allah.
Volkan hadi Volkan.
Ben ne boş yorum yapıyorsunuz ya?
Emre bas Emre. Bakma Burak çık aga.
Ben olsam ben de aynısını yapsam oğlum.
Çık Burak. Evet. Hadi abi hadi.
Hocam. Ya hocam yok hiçbir şey amına koyayım.
Al abi. Evet hadi be hadi be. Ay.
Çok iyi kaleci vallahi. Yemin ederim
Çok iyi şeyler çıkardı ya hakikaten.
maçı kaleci aldı.
İyi şeyler çıkardı.
Maçı kaleci aldı işte.
Bursa Süper Lig gecenin maçı Rainbow ile Greenboys karşı karşıya geldi. Kafa kafaya giden maçta berabere kaldınız. Maç sonrası yorumlarınızı alabilir miyim?
Abi güzel maçtı. Rakibin ayağına sağlık. Ben bugün kenardan izledim. İzlediğim kadarıyla da biz top oynamadık. Hani kaleye gören nedense bugün şut çekmek istedi. Niye böyle oynadık bilmiyorum. Rakibin kalecisini ayrı tebrik ederim. Gerçekten çok iyi kaleci. Umarım bu şekilde devam eder. Abilerime de başarılar diliyorum.
Evet Mert.
Rakip ayaklarına sağlık. Kıran kırana geçen bir maç oldu. Arkadaşlar oynamadık diyor ama arkadaşlar gene iyi oynadılar. Topun biraz azında oynadınız. Kalecimiz güzeldi. Maçın hakkı da 5-4 yeniyorduk ama yine maçın hakkı da beraberlikti. Berabere bitti. Puanlar paylaşıldı diyelim ve dostluk kazandı diyelim.
Eyvallah abi.
Başarılar.